Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir rap videosuyla baş başayız. Bugünkü videomuzda Kalaş Film 40, Samra, Kapital, Luciano ve Nemo var. Şarkı Kalaş Film 40'ın şarkısı, ismi Royal Rumble ve duyduğunuz kadarıyla yarım rap dünyasını yanında toplamış. Parça hem şarkı hem de aynı anda kamera arkası. Yani ilginç bir konsept yapmışlar. Çok güzel yapmışlar bunu. Bence hiç zaman kaybetmeden hemen dinleyelim. Şarkı tabii ki başlamadı. Dediğim kadarıyla bu aynı anda kamera arkası. <laughs> Bu videoda kamera arkasında yaşanan kaosu anlatıyorlar. Yani o kadar çok rapçi toplamışlar, hepsi ünlü ve bunların hepsini bir arada tutmak o kadar zor ki ve kameramanlar çok e, plansız girmişler bu projeye. Bunu anlatıyorlar. Yani aynı anda bir komik şekil vermişler videoya. Dinleyelim. Size elin elimden geldiği kadarıyla tercüme etmeye çalışacağım arkadaşlar. Aslında.

Ya Lu, Luciano'nun şarkı e, sesi acayip ya arkadaşlar dinleseniz ya Luciano da Berlin'de Arap kendisi ama sesi acayip bir şey ya devam edelim. <laughs> Eskiden sadece soygun yapıyordum diyor ama bugün her şey değişti. Rap parçaları birbirlerine çok benziyor duyduğunuz kadarıyla hepsi eskiden yani kriminal hayat yaşıyordu. Diyor ki 5 kilo çekiçle soygun yapıyordum. Almanya'da soygun yapmak için diyelim kuyumcunun camlarını geceleri kırıyorlar. 5 kilo çekiçle onu anlatıyor burada. <laughs> Şimdi çok para yapıyorum, onu babama veriyorum ve anneme de bir tane Mercedes G Class alıyorum diyor. Diyor ki yaşamak için çok para lazım, o yüzden milyonları çabuk kazan diyor. Zaten bu bir balans. Bir video, boxing. Kamaraman diyor ki dedim ya sana çok güzel oldu okay, diyor efendim, ki yani neyi çok güzel oldu çok standart bir şey. Kalash <laughs> 44 yanındaki de Hasan K. SLS Music'ten Gringo'nun arkadaşı Gringo'nun ortağı. Arkadaşlar çektiği, çektikleri sokak benim de eskiden oturduğum sokak. Yani Neukölln'de, Neukölln 44'te. Yani içim bir tuhaf oluyor görünce. Devam edelim. Kardeş diyor ki yani bir saattir sizi bekliyorum yani. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Neredesiniz siz? Kameramanlara patlıyor. Bu ya? Bu Diyor ki nerede çekim yapabiliriz? Daha lokasyon ayarlamadık. Daha çekim yeri ayarlamadık diyor. Adam diyor hadi Fulda'ya gidelim. Yani bizim sokağa gidelim diyor. <gülüyor> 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 diyor ki location'ınız yok mu? Benle dalga mı geçiyorsunuz? Niye ona soruyorsunuz lokasyon? Diyor ki size para verdim. <laughs> <laughs> Hasan <laughs> Diyor ki burada durun çekim yapın. Hiçbir şey olmaz diyor. Sadece burada durun çekim yapın. Bruder, bu <laughs> ki ya kardeş araba nerede? Diyor ki hangi araba? Diyor ki Porsche sana para verdim bir araba kiralaman için. Bora ya Bora ya. burası Bora Arkadaşlar gelen şeye bakın yani Porsche için para ediyor ama geldiği geldiği araça bakın. Nasıl <laughs> ama bu süper kimse şimdiye kadar bunu böyle yapmadı Flache Hand Brösel Knolle Flache Hand Brösel Knolle Yine Marihuana Hepsinin kafası hoş stay high Biliyorsunuz arkadaşlar Flache Hand Brösel Knolle yani Açık elde Marihuanamı küçültüyorum diyor Wir alle in Coupés fahren, sind immer alles cool, wenn wir kommen. Lass Millionen machen, Bruder, Zukunft ist offen, 24 Stunden täglich, check die Tage nur bewegen, Handy klingelt 10 Termine, Geldmaschine muss ich drehen, alte Liebe, Fick, Geld macht Abhänger, Taschbein, früher Multi, heute fix, das bedeutet nix, morgen früher Multi, heute nix, das bedeutet nix. Ne, früher Multi, heute nix, das bedeutet nix. Ja, ne, es geht ein Multimillionär, dem schimm dich Hitschbisch aber Hitsch umrum, ein Widerreich wegen Insider, Rolle wie der aktiv bis die Sonne wieder scheint, Stein ziehen, klein machen, mein Team macht matzen kein Ziehen, ein Puff. Gringo! Arkadaşlar, Gringo, Gringon-Scharkesna, dediğim kadarıyla, dünn tepki verdik, izleyebilirsiniz. Zieh zwei Waffen, mach Scheine klar, keine Wahl, einpacken, unterschreib mein Vertrag beim Packen. Ey, was ist mit Kapi eigentlich? Ich glaub, der ist nicht in Berlin. Wie, wie? <laughs> diyor ki kapital nerede diyor. Diyor ki o galiba Berlin'de değil. Şarkının içinde kapital de olacak biliyorsunuz. Kameraman daha şimdi aklına geliyor diyor ki kapital nerede diyor ki o Berlin'de değil ki. Nasıl Berlin'de değil diyor. <laughs> diyor ki 3 gün sonra videoyu vermemiz <laughs> gerek. Nasıl Berlin'de yok çocuk. Hey bırak lan kalaş vazgeç abdika alles, <laughs> Herz, diyor ki Kalaş kardeşim benim diyor ki kusura bakma diyor Berlin'de olamayacağım ama sana buradan çekiyorum Instagram story olarak. Lelele <laughs> le, le. Gucci Italia, den, Typ mit dem Diyor ki arabayı getirecek olan adama ulaşamıyorum diyor. Diyor ki nerede bu adam? Söyleyin <laughs> pause ayıp. Ne? Söyleyin Nimo da geldi. Ne?

Mit dem Auto bist, komm mal bitte ganz schnell nach oben. Einfach ganz nach oben fahren. Ja. Und da sind wir dann. Ich film schon mal ein paar Sachen. Keine Club, keine hey, ja, Mach klar, ab. Mach direkt ab. Ich bin zufrieden, yeah. aber irgendwie auch nicht, weil ich es ja spüren kann, dass mich bald etwas Das trifft nach raus. Wie jedes Herz und jeden Knochen, dem man bricht. Wie jedes Wort, das so verspricht, aber nicht hält. Ich konsumiere täglich, ich was Waffel, alles nicht an Kids und somit ficke ich nur mich nach raus. Diyor ki her gün zehir kullanıyorum. Yani uyuşturucu. Ama diyor ki bunu küçük çocuklara satmıyorum. O yüzden sadece kendimi beceriyorum. Yani kendimi ediyorum. <laughs> <laughs> Gimbele bakın arkadaşlar. Adamdan büyük. Yani kendisinden büyük. <Gülüyor> <effectual> <Gülüyor> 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 Şimdi güvenlik geliyor diyor ki sizin çekim izniniz var mı? Yani çekim izni bile almamışlar. O çocuklar diyor ki tabi tabi var gel benimle. Yani onu oradan götürüyor ki devam çekiyor bilsinler. <laughs> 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 <Yi> Eyvallah <söylemişler> Hiç <mi> iznimiz yok. Yatış mı mi Ich bin nicht yani wie du, wenn du mich mal im Club siehst. Fertig für den Gekkebuch. Deine Welt ist Katu, du ein Hund, wie bist Kubidu. Deine Abla eine ehrenlose Bitch. Ich hab's gebucht. Bald du, bald ist die Geschichte zu. Ich ficke deine Mutter, war du ehrenlose Ritzfigur. Ja, Birissen, Anne, Snechuan, Peace, Kai, der. Ajabakimin. Lele, lele. Ach, weil, wo da gell Ey, ich komm gleich. <laughs> Guck mal, Porsche Panamera. Max, Max 10 minut burada, Max. <laughs> Diyor ki bekle bekle, 10 dakika sonra geliyorum. Ben çekim izinini alıp geliyorum. Max, Max burada, Max. Burada, Max, Max 10 minut, Max. Was mit Er geht einfach nicht ran. Nimo. Arabayı aldı uçuşu çocuk. Ama, diye, ya, artık evet, telefona evet. çıkmıyor. <laughs> Ama arabada dur, kamera dur, çekimleri dur, için dur. lazım. Dur, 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 dur. Yani tam tam bir kaos arkadaşlar. Yani, evet, evet, Samra. Evet, bu da Samra şu an kazinonun içinden çıkıyor. Evet, kardeş para lazım bana. Lütfen bir 100 euro ver bana. Diyor ki ben de size hep veriyorum ya. de bir 100 euro. Diyor ki bir saat sonra buluşacağız. Diyor ki neyim varsa attım diyor. Kaybettim. <laughs> Bu da kazinoda çekiyor kendi kendi partını. <laughs>

Bushido'nun takımına gitti. Sonra Bushido ile tartıştı, Kapital'ın takımına gitti. Şimdi en sonda Kapital'la da tartıştı. Yalnız yoluna gidiyor. Yani ismi azıcık yani bilmiyorum artık rap dünyasında fazla bunu seven kalmadı. Çünkü herkesi bir kenara bırakıyor, kendi yoluna bakıyor. Yani kullanıp bir kenara atıyor herkese öyle deniyor. Ich hör sie singen bei den Polen wie Vicente Zambada. Ich fahr Benziner und kein Diesel ab dem Seitenfach ein Springmesser. 34 Riesenreihe einfach mal so hinblättern. Rote Schachteln in der Tasche, so wie Santa. Besser macht nicht wie Nagel, Nagelneue Neugs, steig aus dem Weißmatten CLS. Schmuck von Versace, KTMS. Fick jeden, der die Finger nicht von Katalea lässt. Und alle wissen, ich hab Hype unter DHS. Ah, Polispaß genug da oben. Yani ne yaşanabilirse bu videoklipte yaşanıyor. <laughs> Baksanıza, polis arabasını durdurmuşlar. Etrafında dans ediyorlar. Bütün sokağı kapatmışlar. Tam crazy. La vida loca. Ee, yeni bir rapçi daha 12-13 yaşında mı ne? Ama küçük bir hype yaşadı yani. Küçük bir fenomen oldu. Onu videokliplerimde göstermişler. Parçamız buydu. Canlar Tepkimiz buydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse her zamanki gibi like bırakmayı unutmayın ve abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Geçen Almanca rap savaşlarını çektik ilk bölümünü. Buna çok güzel yorumlar aldım. Siz de izlerseniz sevinirim. Çıktım.